Günaydın arkadaşlar. Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün sekiz Ekim Salı iki bin yirmi dört Oğlak Burçlarına bakacağız. Nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Şimdi bir tarot kartı seçeceğim size. Ee, yalnız bunu bakarken söyleyeyim. Şöyle dursun. Biliyorsunuz bir tarot kanalı açtım ben. Oraya da teşrif ederseniz çok memnun olurum. İsmi Tarot Merkezi. Kanalda linkini bırakmıştım. Evet Oğlak Burçları, şimdi enerjimizi gönderelim. Altının enerjisi çok önemlidir biliyorsunuz siz de. Bir şeye sevineceksiniz. Hadi bakalım. Bu her zaman çıkmaz. Bazen buruk çıkar. Şöyle içine bir bakın arkadaşlar. Ondan sonra da ben bir bakayım. Şöyle. E, e, burada bu kimse artık siz hayatınızda bilirsiniz. Umarım sizsinizdir. Keyiften dört köşe olacağınız bir şey yaşayacaksınız. Şurada gördüm. Ee, bu bir tavuk silüeti arkadaşlar. Tavuk neşeli ortamı, e, neşeli zamanı gösterir. Üstünde de yıldızınız parladı. E, aydınlıktasınız da. Üstünüz açık. E, bu işle alakalı da olabilir. Yani aileden bir bireyin işinin e, iyi sonuçlanması nedeniyle de olabilir. Evet. Buna da bir kişi sebebiyet vermiş. Burada iki kişi var arkadaşlar. Şurada parmağımın ucunda gördünüz mü? Bu kişiler bir çift bunlar. Tabiri caizse kafalarında hani hunili derler ya, birbirlerinden başka hiç kimseyi düşünmüyor bunlar. Artık bunlar siz de siz bileceksiniz. Bir aile bireyi olabilir. Ama kısmetli insanlar bu insanlar. Onu da söyleyeyim. Haneleri de açık. Eğer evlilikle alakalı bir şey düşünüyorlarsa bu siz de olabilirsiniz. O artık sizde. Evet, işle alakalı durumlarınız gördüğünüz gibi e, temiz. Onun bir sevincini de yaşayacaksınız. Şurada bakın. E, evet, şu anda görüyorsunuz değil mi? Haneye sevinci giriyor. Hatta ilk açtığımda bir şeye sevineceksiniz dedim. Muhtemelen bu bununla bağlantılı. Evet, şöyle bir gezinelim bakalım. Evet, e, burada bir dosttan bir yardım gözüküyor. İsminde Z harfi olabilir. E, nasıl diyeyim? Çok büyük bir yardım göreceksiniz. Bir fikir de olabilir. Hani önünüzü açmak da olabilir. Yine işle alakalı olabilir. Bir yön göstermeyle de alakalı olabilir. Evet, e, artık eskisi kadar sıkıntılı değilsiniz. Fincanın dibinde gördüğüm kadarıyla pek çok şeyi artık aşma şeyine gelmişsiniz, zamanına gelmişsiniz, bir uyanışa gelmişsiniz de diyebilirim.
Evet, e, şöyle söyleyeyim, duygusal konular bu aralar senin için daha öncelikli hale gelecek. Yani yapacağın her seçimde kalbinin sesini dinleyeceksin. Tutkuların da artacak diyebilirim. Hem eğlencede olsun hem sosyallikte olsun. Anlayışın değişecek. Değişsin de zaten. Eski çok da iyi değilmiş gördüğüm kadarıyla. Kısa zamanda böyle bambaşka birine dönüşeceksin ama iyi yönde, merak etme. Evet, böyle taşınma, yer değiştirme veya da hani sözleşme yapma gibi konularda önün açık. Hangi enerji uyuyorsa onu da üzerine al diyebilirim. Çünkü kiminiz taşınacaktır, kiminiz sözleşme yapacaktır. Uyan enerjiyi alın. Şöyle söyleyeyim, şimdiye kadar beklediğin her şey böyle yavaş yavaş netleşecek. Evet, kaybettiğin umudun birdenbire canlanacak. Korkuların da yok olacak bu aralar. Kurtulmak istediğin hayatından çıkacak diyebilirim. Evet, yaşam planın çok daha hayırlı hale gelecek. Ee, geçmişte yaşadığın bir travman da bitecek. Artık onu hatırlamayacaksın bile. Tabii hepimizin hayatında travmalar var. Hiç bilmiyoruz. Çocukken yaşadığımız şeyler özellikle bizde travma yaratıyor. Ondan kurtuluyorsun. Evet, böyle miadı dolan ne varsa e, nokta koyacaksın. En güzelini yapacaksın. Bitmiş artık. Dolmuş. Eskileri böyle komple hayatından gönderip yeniye yer açacaksın. Çok da iyi yapacaksın bu arada da. Evet, bir konuda böyle vekalet verdiğin ya da sorumluluk yüklediğin birini böyle yakın takibe e, alabilirsin. E, ya da şöyle yapabilirsin. Her şeyi kendin yapmak isteyip tamam e, ona sorumluluk yüklemişsin ama yine de lider ruhunu konuşturacaksın. Yani arkasını bırakmayacaksın, takipleyeceksin. Böyle çekişmeli işlerden arınıp daha net ve emin olaylar içinde olacağın bir sürece doğru ilerleyeceksin. Onu da söyleyeyim. Evet, böyle acaba alabilir miyim diye düşündüğün şeyi bu bilinçten çıkman durumunda hani acaba mı ki dediğin, alır mıyım, alamaz mıyım dediğin şeyden e, vazgeçersen eğer, hani alamam diye düşünmez de alırım diye düşünürsen bunu alman mümkün olacak artık ne istiyorsan. Güç senin elinde artık. Evet, başkaları ne der, ne yapar diye hiç düşünmeden, çekinmeden böyle bir süredir uğradığın bir haksızlık var. Tabii e, haksızlık daha önceden de hayatında vardı ama şu yakın süreçte yaşadıkların çok bariz bir şekilde canını sıkmaya başlamış. Değişecek bunlar, merak etme. İlahi adalet yerini bulacak diyebilirim.
Evet, böyle eski inançlarının yerini çok daha farklı fikirler alacak. Artık kendi mutluluğunu ön planda tutarak seçimler yapacak. Değerli vaktini yok yere harcamayacaksın. Her şey yoluna girecek diyebilirim. Evet, fincanınız böyle dedi. Bakalım tabağınız ne diyecek arkadaşlar. Şöyle bir dileğinizi tutun siz. Bir çevireyim. Tek dilek tutun lütfen. Evet. Dileğinizin de çok uzun bir süresi yok. Gördüğünüz gibi hareye ulaştı. Ee, isminde M harfi olan birinden de destek alacaksınız. Çok kısmetli de bir dileğiniz var artık. Bu sizde ne dilediğinizi ben şu anda kestiremem. Şöyle tabağınız bir saniye kadar yerleşsin. Evet, biraz da e, tabağınız gerçekleri gün yüzüne çıkartıyor arkadaşlar. Böyle sosyal ortamınızda, arkadaşlık veya dostluk ilişkilerinizde bu aralar böyle hafifçe keyfinizi kaçıran bir detay gündeminizde yer alabilir ama bazı konuları daha detaylı bir şekilde ele almanız gerektiğini, fazla iyimser olduğunuzu düşünebilirsiniz. <coughs> Evet, otorite bir kişi mi var hayatınızda veya size otoritesini kurmak isteyen bir kişi de olabilir. Sizi böyle manipüle etmeye çalışarak gerçeklik algınızı yönetmeye çalışabilir. Ee, önümüzdeki günlerde bu krizi yönetmeye çalışın. Mobbinge uğramayın diyeyim ben size açıkçası. Evet, böyle tıpış tıpış gibi giden biri tekrar kapınıza geliyor. Böyle hatalarını size yüklemiş, kendinden ödün vermemiş. Böyle pişmanlık enerjisiyle sizden yana dönecek. Onu bir kere söyleyeyim. Evet, haksızlık burada da çıktı. Bir tarafından haksızlığa uğratılmışsın. Bu kişi kendi bildiğini okuyan ama kendi bildiği de doğru olan biri değil bu ha. Sadece böyle dediğim dedik tavrı var ama e, o da bir işe yaramamış. O henüz farkında değil ama yalnız kalacak. Yalnız kalmaya başlayınca bunun da farkına varmaya başlayacak. E, sen bu konuda bir suçluluk veya pişmanlık duygusu duymuşsun ama buna hiç gerek yok. Hatta bazen kendi kendine e, ben buna nasıl tahammül ettim diyor bile olabilirsin. Çünkü uğratıldığın haksızlık açığa çıkacak ve karşı taraf sana bir süreci var. E, hak vermeye başlayacak. E, bunun öncesinde de böyle karşılıklı bir diyaloğunuz olabilir, hesaplaşma olabilir ama bu olduktan sonra senin sözün geçerli olacak diyebilirim. Evet, böyle birilerinin arkasında çok mu topluyorsun? Onlar böyle yönlendirmeye çalışmaktan çok mu yoruldun? Artık bir köşeye çekilip olaylar böyle kendi kendine gelişsin istiyorsun. Haklısın. Merhametini bir kenara bırakabilirsen bu mümkün diyebilirim sana.
Ee, şöyle söyleyeyim, başkasının arkasını toplamaktan e, kendi işlerini ötelemişsin. Evet, isminin içinde M ve Y harfi bulunan bir kişi gözüküyor. Evet, bu kişiyle bir buluşma ya da e, seni çok mutlu eden, içini rahatlatan bir konuşma da gözüküyor burada arkadaşım, Oğlak Burcu arkadaşım. Evet, e, fincanınız bu kadardı. Evet, şimdi şeyi söyleyeyim ben size, tarot kartını. İstediğiniz bir kişiye adalet kartı çıkmış bu arada. E, bunu annenize, babanıza, kardeşinize, sevdiğiniz birine, istediğiniz herkese dilek ede tutabilirsiniz. Bir kişiye dilek tutabilirsiniz. İsterseniz de kendinize tutabilirsiniz. Sevgilinize tutabilirsiniz. Çocuğunuza tutabilirsiniz. Artık burası sizde. Ben onu söyleyeyim de. Çünkü bu başlı başına kendi içinde tamamını anlatıyorum çünkü bu kartın arkadaşlar. Evet, bu kart e, adil kararlar verileceğini işaret eder. E, şimdi vereceğiniz kararlar hem kendiniz hem de diğer insanlar için uzun vadeli bir etkiye sahip olacaktır. Evet, geçmişte verdiğiniz kararlar ileride dikkatlice tartılacaktır. E, duygularınız böyle ruh durumunuza bağlı olarak e, değişkenlik gösterebilir. Evet, eğer çaba harcıyorsanız e, sevgiyle de yolunuz kesişecektir. Kibar ve sevgi dolu olursanız karşınızdaki insanlar da sizin gibi olacaktır. Etkiye tepki diyoruz o zaman arkadaşlar. Evet, uzlaşmacı ve anlayışlı olursanız her şey düzene girecektir. Bekarsanız eğer e, sevgi dolu ve pozitif olduğunuz durumda yeni fırsatlar kapınızı çalacaktır. Evet, adalet kartı herhangi bir anlaşmazlık varsa siz dürüst olduğunuz durumunda böyle her şeyin lehinize olacağını söyler. Hata yaptığınızda ise kendinizi sorgulamanız gerektiğine dair bir hatırlatma yapar. E, alıp verdiklerinizin dengede olduğundan emin olmalısınız. Her şeyi böyle dengede tutmaya devam edin. Adalet kartı bazen yasalarla karşı karşıya gelme, yargıç karşısına çıkma ya da bir davayla uğraşmakla ilgili haberler de getirebilir. Yani her davada şey değildir arkadaşlar, kötü değildir. Bazen ufacık bir arsanın bile davası oluyor. Benim başıma da geldiği gibi. Bu kart böyle karşınıza çıktığında e, hakkın yerini bulacağını hatırlatır. Uğraştığınız yasal süreçte karşılaştığınız sonuç ne olursa olsun bu sonucun e, ilahi adalet tarafından kendinize verildiğini bilmelisiniz.
Başarısız olursanız cesaretiniz sakın sakın kırılmasın. Ee, karşılaştığınız durum zor olsa bile kendinize karşı dürüst olun ve e, eylemlerinizle birlikte ilerleyin. Sonunda verdiğiniz karar doğru olacaktır. Bekarlar içinse bu kart e, pozitif anlamlara sahiptir. Eğer bir ilişkiniz varsa artık e, ilişkinizde daha ciddi düşündüğünüzü ve partnerinizle evlilik konularını böyle gözden geçirdiğinizi söyler. Bu kişiyle bir yuva kurmaya hazırsınız. Size hak ettiğiniz e, saygıyı verecektir. Ayrıca da bu kart e, hak yerini bulacaktır da der arkadaşlar, adalet kartı. Evet, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Yurt dışından özellikle çok ilgileniyorsunuz. Hepiniz sağ olun, var olun. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın.